Masa ve kitaplık istiyorum. Siz birini gönderirseniz ölçüsünü alsın. Ondan sonra detaylı bir şekilde modellere bakarız. Geri kalanları sekreterimle konuşursunuz. Kolay gelsin.
Ofisteki mobilyaları mı değiştiriyorsun?
Abim benim odama geçti. Ben de kendime yeni bir oda hazırlıyorum.
Yanlış anlama, sırf merakımdan soruyorum. Niye odanı değiştiriyorsun ki?
Zaten onun odasıydı Hançer. Odasına geçmek istedi. Ben de bir şey söylemedim. Gerginliğe gerek yok.
Tamam, tabii ki anlıyorum. Ama bunu abinin düşünmesini de beklerdim.
Hatırlamadığı 8 yıl sanki herkes için yaşanmamış olarak kabul ediyor. Bıraktığı yerden devam edeceğini düşünüyor.
Ama şirketin eski başarısıyla şu anki başarısı aynı değil. Şu anki başarısı da tamamen sana ait.
Zamanla o da fark eder sanırım. Sağ salim geldi ya, gerisi bir şekilde hallolur. Onu söylemeye çalışıyorum ama aslında benim kabul etmem gerekiyor Hançer. Çocukluğumuzdaki abi kardeş ilişkimiz biraz değişti.
Zamanla her şey yerine oturacak.
İnşallah Hançer, İnşallah.
Benim mutfakta birkaç işim vardı. Ben bir onlara bakayım.
Nefes alamıyorum. Bazen gerçekten nefes alamıyorum.
Ay işte geldi. Küslük bitti artık. Ay çok şükür. Ah, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Derya Hanım. Emir'i getirdim.
Heh, gel Emir. Tut kendini Derya. Şu an ne söylersen Cemile onu anlatacak. Oğlumu getirdiniz, teşekkürler.
Ne demek Derya Hanım? Emir gibi aklı başında bir çocukla vakit geçirmek çok keyifliydi. Değil mi Emir?
Evet, çekimlere de yardım ettim.
Öyle mi? <laughs>
Pırlanta gibi bir çocuk yetiştirmişsiniz.
Cemile bu işlerde çok faydanız dokundu. Çok teşekkür ederim. Yani ilk başta sana biraz sert davrandım ama kusura bakma. Aklım başka yerlerdeydi işte.
Olur öyle şeyler Derya Hanım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs> Cemil'i ikna et, eve getir demedim mi? He?
Ne bu ya? Çok güzel koktu.
Bak bakalım tadına. Kokusu kadar güzel mi?
Sen kurabiye mi yaptın?
<laughs> Evet.
Mis olmuş. Ellerine sağlık. Senin sütün nerede? Birlikte yemezsek tadı çıkmaz ki.
Ben yedim zaten az önce. Bu sana özel. Beyefendi tabağı hazırladım.
Peki kurabiye yapmak nereden aklına geldi?
Ya Emir'in bir gün canı sıkkındı. Ona kurabiye yapmıştım. Çok keyfi yerine gelmişti. Sonra böyle aramızda bir gelenek gibi bir şey olmuştu. Ne zaman canı sıkılsa kurabiye yapıyordum. Öyle bir gelenek haline geldi işte.
Bu gelenek için ben biraz fazla büyük değil miyim?
Kalbinin bir köşesine sakladığın, o erken büyümek zorunda kalmış çocuğa iyi gelecek.
İşte bu yüzden seviyorum seni. Bu da senin kalbinde sakladığın çocuğa.
Ben de bunun için seviyorum seni.
Meşgul müsün?
Söyle.
Annen pek iyi değil. Ya Cihanlardan döndüğünden beri ağlıyor. Odaya kapattı kendisini. Birkaç defa tıklattım ama açmıyor kapıyı.
E
Ya tansiyonu yükselecek, tekrar inme inecek diye korkuyorum. Sen bir gidip baksan sana açar kapıyı.
o zaman gitmeyecekti Cihan'a. Bunca şeyden sonra affedilmeyi bekliyorsa bu da onun egosu.
Yani pişman olmuş olamaz mı?
Son pişmanlık fayda etmez.
Herkes cezasını çekiyor bir şekilde gördüğün gibi. Hem sana ne? Seni bana şikayet eden kadın için mi üzülüyorsun sen? Ha?
Vicdanım el vermiyor. Düşene vurmak benim inancımda yok. Hem çocuğumun babaannesi o.
Kocamın annesi diyemiyorsun değil mi? Beni içinde öyle bir öldürmüşsün ki kocam kelimesi bile ağzından çıkmıyor.
Bahçedeyim.
Sana buraya gelme demedim mi ben?
Telefonlarımı açmazsan gelirim demiştim. Sana söyleyeceklerim var.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Hatta gel istiyorsan konakta konuşalım. Çok meraklısın ya buralara gelmeye.
Geleceğim zaten. Bir avukat tuttum. Çok dişli bir avukat. Birkaç güne holdinge gelir haklarımı talep eden tebligat. Sen her ne kadar kendi başına hareket etsen de gördüğün gibi ben gelişmelerden seni haberdar etmeye çalışıyorum. En önemlisi de hala yanımda mısın? Yani bilmem gerekiyor. Yanımda kim var? Karşımda kim var? Netleştirmem gerek.
Sıla?
Acele etme. Ufak bir pürüz var. Onu da hallettikten sonra seni sahneye çıkaracağım. Merak etme. Avukatların senin yasal haklarının peşinden koşsun. Ona karışmam. Ama benden bağımsız sakın hareket etme. Benden sana ufak bir abi tavsiyesi. Anlaştık mı?
İyi tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.